Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzenim Cansu'nun evinin turunu çekeceğim. Şimdi başlayalım. Şu an tam böyle dış kapıdayım ve içeri giriyorum. Burası dış kapı. Böyle içeri giriyorsunuz. Daha sonra şöyle bir tane hol var. Böyle hol bizi karşılıyor. Şurada bir tane bank var. Yastıklar var. Şurada bir vazo var, süs. Burada da aynaları var. Şöyle de burada halı var. Şu ilerisinde de dönünce de halı falan var. Ama ilk başta biz şuradaki odayı göstereceğim size. Burada çamaşırhane var. Bu çamaşırhanede kurutma makinesi ve çamaşır makinesi var <laughs> bilindiği üzere. Şurada şöyle deterjan organizeri var. Kuzenim koymuş. Çok güzel duruyor bence. Buraya da iki tane vazo koymuş. Şurada da bulaşık tabletleri var. Şöyle üçlü. Bir de organizer koymuş. Şurada da bir ütü var. Burada da böyle bir dolap var. Buraya her şeyini koyuyor o. Burada da bir tane daha dolap var. Daha çok böyle kuru bakliyat falan koyuyor. Böyle abur cubur <laughs> falan koyuyor. Burada bir tane peluş halımız var. Burada da böyle bir halı sermiş. Gayet hoş. Evet, burası bu kadardı. Şimdi yan tarafa geçiyorum holden. Burada misafir odası var. Biz burada <laughs> kalıyoruz. Şöyle bir yatak var. Bir de sadece halıyla valizimiz var. Burada fazla bir şey yok zaten. Bu yan tarafta da Cansu'ların odası var. Yatak odası. Onu da size göstereyim. Şurada bir tane böyle bir dolap var. Şurada perdeyle kapatmışlar. Normal yatak var zaten. Onların aynı zamanda giyinme odası var. Orayı da göstereyim size. Burada banyo arkadaşlar. Şurada duşakabin var. Burada da böyle tuvalet var. Şurada da süslemiş kuzen. O da süslü annesi gibi. Burada ayna var. Şöyle bir dolabı var. Şu çok güzel duruyor. Siyah kombinlemiş. Şurada da aynı zamanda bir organizeri var. Burası minimalist, güzel duruyor. Banyodan sonra böyle bir hol var arkadaşlar. Şurada da böyle taşlı bir dekorasyon var. Çok iyi duruyor ya.
Daha sonra şöyle geldiğimizde de mutfak karşılıyor bizi. Şurada bir regal var. Şurada da servis arabalarından koymuş kuzenim. Böyle kendi eşyalarını falan koyuyor. Burada hokkalar var. Gördüğünüz gibi sandalyeler. Şurada da mutfak dolapları var. Böyle siyah döşenmiş. Şu tezgahta kahve makinesini koymuş. Nespresso'nun. Çok güzel. Buraya da daha yeni bulaşık yıkadık. Oraya bakmayın. Şurada da levyesi var. Gördüğünüz gibi. Tezgahı beyaz. Çok hoş duruyor. Burada davlumbaz var. Burada da fırını var. Şurada kettle'ı var. Böyle tezgahın üstünü biraz süslemiş. Şurayı da göstereyim. Ve burada da buzdolabı var. Böyle dolapları çok güzel duruyor bence. Siyah zaten daha asil duruyor bence mutfakta. Burada da yan tarafında hemen şöyle çerçevelerle süslemiş duvarı. Şurada bir saat var. Burada da aynı zamanda böyle bir masa karşılıyor bizi. Masasının alt tarafında bankları var ve sandalyeleri. Aynı zamanda da şöyle dekorlarını koymuş ve Amerikan servis koymuş. Gördüğünüz gibi. Bu yan tarafta da bizi bu şekilde bir koltuk karşılıyor. Yeşil renginde ve gerçekten içini açıyor insanın salon. Şurada şöyle bir regal var. Burayı süslemiş, dünya haritası koymuş, vazo koymuş, cansız çiçek. Şu telefon çok güzel. Retro bir telefon. Çok hoş duruyor bence. İyi bir hava katmış salona da. Şu karşıda aynaları var. Şurada da bir tane şöyle bir dolap koymuş ve üstüne de vazo koymuş ve pampaslarla süslemiş. Gayet hoş durmuş. Burada renk renk yastıklar koymuş. Daha çok turuncu yeşil kombini yapmış. Hoş duruyor bence. Canlı canlı duruyor. Ve burada da aynı şekilde yastık dekorları kullanmış. Burada da bir orta masa koymuş ve halısı da bu şekilde. Bence gayet hoş ve birbiriyle uyumlu. Burada bir tane koku koymuş ve vazosu. Şurada bir mum var. Burada da bir dekor kullanmış. Gördüğünüz gibi çok hoş durmuş. Ve buranın hemen arkasını döndüğümde şurada bir tane sehpa karşılıyor. Şurada bir lamba var.
Şurada bir televizyon var. Böyle büyük. Çok hoş duruyor. Altında da televizyon ünitesi var. Yine böyle çiçekler hakim, vazolar hakim ve koku hakim. Çok hoş duruyor bence. Şuraya bir tane puf koymuş ve burada da bir ayna var. Böyle dekorasyon amaçlı konulmuş. Bence evin her tarafı çok güzel. Çok hoş duruyor bence. Ve bu evde aynı zamanda müstakil bir ev arkadaşlar. Danimarka'da bütün evler bu şekilde. Şurada mesela karşıda da bu evlerden var. Çok hoş duruyor. Çok beğendim ben. Arkadaşlar burada da aynı zamanda kuzenimin ve eniştenin giyinme odası var. Orayı göstereceğim şimdi size. Şöyle bir tane siyah dolap kullanmışlar. Ikea'daki dolaplara benziyor. Aynı dolapları çok güzel açık kullanmışlar ve kapalı dolap tercih etmemişler. Bence çok hoş duruyor. Şurada da çerçeve var ve burayı da dekor olarak mum ve şey koymuşlar. Vazo. Aynı zamanda kokulu koymuş yine her zamanki gibi. Şurada store perde kullanmışlar. Burada da çerçeve kullanmış yan tarafına. Gayet hoş duruyor. Aynı zamanda şurada da makyaj masası var. Şöyle göstereyim. Şimdi makyaj yapıyor. Orayı göstermeyeceğim size. Şurada da makyaj masasının aynası var ve aynı zamanda şöyle bir taburesi var arkadaşlar. Bence gayet hoş duruyor ve sade, şık duruyor. Burada da bir tane şu şekilde bir ütüsü var. El ütüsü ve çok kullanışlı. Çok beğendim ben de. Böyle. Şimdi gidelim bahçeyi gösterelim. Şimdi size bahçeyi göstereceğim arkadaşlar.
Bu eniştenin botu arada böyle işte denizlere falan gidip kullanıyormuş.
Mantıklı. Şöyle bir tane de karavanı var. Bunu aynı zamanda arabanın arkasına takıp götürebiliyorsunuz. Karavanın içerisinde göstereceğim size. Ama şu an enişte burada değil. Geldiğinde gösteririm. Şurada da bir tane şöyle evin hemen yanında bir garajları var. Burada çeşitli işte tadilat ürünleri falan bulunuyor. Bunun hemen yan tarafında bahçeye gidiliyor böyle. Burada neler var orayı da göstereyim size. Burası komple onlara ait bir bahçe. Çok güzel. Gördüğünüz gibi yemyeşil ve çok hoş duruyor. Doğayla iç içe resmen. Şurası da bildiğiniz üzere sera gibi bir şey yapılmış. Ama sadece burada yapraklar var. Onu dikmişler. Burada işte çimen makinesi var. Ne bileyim tadilat ürünleri falan var. Burayı bu şekilde yapmışlar.
Onun dışında şurada bir balkonları var. Orayı da göstereyim size. Şöyle. Burada gördüğünüz gibi gazlı grilli var. Böyle. Genelde burada grill yapıyorlar. Hemen bu yan tarafında da şöyle bir oturak var. Ay şurada düşmüş, onu kaldırayım. Burada çamaşırlarını falan seriyor. Böyle sandalyeler falan var. Bazen burada oturuyorlar. Henüz daha tam döşenmedi zaten. Yeni yapıldığı için bir senedir oturuyorlar burada. Bazı eşyaları yeni yeni yapıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde. Çok güzel ama ya. Çok beğendim ben evlerini. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Size söylemiştim. Burada her ev bu şekilde. Bir de kiremitli evler hep var burada. Bura gibi mesela her yeri kiremit. Çok iyi ya. Çok beğendim.
Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.